Güvercintepe mahallemizde Kaya Park Sakura Evleri, Ahmet Balamir Aile Sağlığı Merkezi, Ortaokul, İlkokul inşaatı ve yine aynı zamanda Semt Polikliniği inşaatı, geri dönüşüm toplama noktasıyla ve son olarak Güvercintepe Viyadüğü. Tabii ki bu izledikleriniz Güvercintepe mahallemize yapılan projelerden bazıları. Peki Güvercintepe'de oturan komşularımız neler düşünüyor? Bir de onlara mikrofonu uzatalım. Güvercintepe mahallemizde en böyle hoşuna giden proje hangisi?
YKS'ye hazırlandığımız için Gençlik Merkezi Sezai Karakoç şu anda bizim için daha elverişli, daha rahat gelip gitmesi, evime de yakın.
En çok ben Gençlik Merkezi'nden faydalanıyorum ve spor parkına gittim, yüzmeye gittim 2 yıl orada.
Aşağıdaki millet bahçesini de duydum, evet. Bence güzel olacak herkes için. Doğa bakımından olsun, oturmak bakımından olsun, her şekil güzel olacak.
Bu yeni yapılan millet bahçemiz, ondan sonra bilgi evi.
Güzel bir pazar açılsa herkes memnun olur yani.
Yapılan hizmetlerden memnunum. Gençlik merkezine ben gidiyorum. Kültür Yaşam Merkezi'ne de kardeşim geliyor. Onu bekliyorum.
Buradaki pazar çalışmasından çok umutluyuz, memnunuz da. Sokaklar biraz dar olduğu için bizim için daha ferah bir alan oluşacak.
Abim vallahi Yasin Kartoğlu'ndan çok memnunuz. Yani bizim için her şeyi yapıyor. Onun eline emeğine sağlık abim. Teşekkür ederiz. İyi ki var.